Peki çocuklar, şimdi damat adaylarının görüşleri de var. Çünkü biliyorsunuz dünkü oylamada damat adayları görüntüyü izlemeden ben basitçe anlatarak Hı. bunun bazı kısımlarının da verilemeyeceğini söyleyerek bu oylamayı yaptırdım. Öyle gerekiyordu. Etki altına kalmamak gerekiyordu. Damatlar görüntüyü sonradan izledi. Görüntüden sonraki yorumlarına bir bakalım.
Hadi bahçeye.
Hava al biraz.
Burada daha fazla ciddi şeyler
İç suyunu da.
Ben de şu an biraz laf sokayım.
Geçer, geçer, onlar geçer, geçer.
Ya hayır, hayır, lütfen.
Sinir krizi geçirmiş abi.
Bu videoyu izlemiş olsaydık büyük bir ihtimalle Aycan burada yoktu yani. Anladın mı?
Yok abi, yine bu adama saygımızı ön planda tutarak yine yapmamız gerekeni yapacaktık. O ayrı ama buna hepimizin tepkisi yine farklı olurdu. Bak Ünal, şöyle bir durum var. Tuğçe ile ikisi oylanmadı. Aycan tek başına oylandı. Gitsin mi kalsın mı diye.
Kardeşim Tuğçe
Ya fiziki temas bir kuraldır burada.
Ee,
Bu normal bir şey mi Adnan?
Ee, hani
fiziki temas yasak, fiziki temas dışında ya.
Kardeşim, tamam, yok. normal değil ama Şunu söyleyeyim sana.
Zaten Uyarıyı aldı. O yüzden
uyarı aldı. Şu an Şu an A dese gidecek.
Tuğçe niye oylansın?
Ben onun dediğinde şu an burada değildi dedi ya. Sen, hani ikisi arasında bir seçim yapılmadı.
Tabii o öyle bir şekilde zaten.
tek bir kişi gitsin mi kalsın Yine bak yine bu adama saygımızdan bizim hepimizin yapması gereken kalsın demekti.
Aycan'ın zaten. Ya Adnan pardon da ben de kardeşim kalsın dedim zaten. Bu adama saygımdan dedim.
Biliyorum.
Aycan'a saygımdan mı dedim. Ya Aycan hiçbir şey ifade etmiyor. Yani yolda görsem selam verme kardeşim Aycan.
ya,
Ne anlatıyorsun yani? Biz bu adam için verdik o kalsın oyunu yani.
Yani şu görüntüleri izleseydik de
Heh.
Yine bir şey değil.
Ama çok yanlış işte.
Yanlış.
Çok yanlış.
Şu an ben izlediğimde şok oldum.
Ben de sırada da yani biz bu görüntüyü izlemememiz yani izlemememize rağmen izlemememize rağmen tahmin yürüterek bir de sırada pişmiş pişmiş gülüyordu kardeşim.
Gülüyor.
Evet, demek ki görüntüyü izleselermiş. Merve bu evde olsaymış. Ee, Kemal dün de söylemişti zaten. Bugün burada olmayabilir misin? Ve Onur'un erkekler böyle konuşurken bahçeye nasıl kaçtığını gördün Aycan.
Gördüm zaten, bu durum için utanıyorum Seda Hanım. Ut utancını zaten o gün o sırada kimsenin yüzüne bakamayarak zaten yaşadım. Dün de yaşadım. Şu an daha da beterini Utanıyorum.
Peki şimdi ne yapacağız? şimdi
Keşke utanıp kendini özür dileseydin kızdan ya.
Ne yapacağız Onur şimdi? Ne yapılmalı? Tanımak için buradasınız ya. Eş seçmek için buradasınız ya. Ne yapılmalı?
Seda Hanım şimdi <clears throat> gerçekten yani o kadar kendimi bitkin ve yorgun hissediyorum ki bakın. Benim sevdiğim kadın bir durum yarattı. Bir, bir durumun içerisinde e, cevap veremiyorum. Yani burada arkadaşlarım bir şey söylerken cevap veremiyorum.
Yarın ne olacak? Erkekler eve eleyecek kızları.
Yani ne diyeyim bilmiyorum. Ben ne diyeyim bilmiyorum. Bir şey demek istemiyorum şu an.
Beyler var mı sözü olan?
Benim var. Hep ben konuşuyorum ama yani bunu yapıcı olmak mabında söylüyorum. Yani Aycan şu tutumunu, şu e, pişmanlığını keşke ayaktayken gösterseydin. En azından sen ayaktayken o pişmanlığı gösterip hayır özür dilemeyeceğim, gene olsun gene yaparım tavrını sergilemeseydin en azından Onur şunu söyleyebilirdi. Olayın sıcaklığında zaten Aycan pişmandı. Ama sen akabinde özür dilemedin, gene orada büyüttün olayı. Ertesi güne sıçradığı için zaten bu hal aldı. Yani ben de buradan gönderildim. Ee, gönderilirken de gönderilme sebebimi hatırlıyor musun? Huzuru bozduğumuz için biz.
Evet. Burada da bir parantez açayım.
Burada
Bunun için halen gelen çünkü bize mailler var sosyal medyadan. Efendim bakın özellikle o bölümü bulun izleyin. Asla asla Gökhan'ı diskalifiye ediyoruz lafı benim ağzımdan, yapımın ağzından çıkmadı.
Evet.
Bir süreliğine Gökhan'ı bu evden gönderiyoruz huzuru sağlamak için.
Evet, o şey-
Geri döner mi dönmez mi bilinmez diye de açık kapı bıraktık.
Evet, ya-
Diskalifiye Berker'e yaptığımız gibi, işte Serap'a yaptığımız gibi falan olan bir şey. Bakın izleyin. Diskalifiye nasıl geri döner demeyin lütfen. Bu parantezi de kapatıyorum.
Ona ben bir açıklık getireyim mi Seda Hanım? Çünkü ben buradan gelirken evet siz bana dediniz ki buradan huzuru sağlamak için seni buradan şimdilik gönderiyoruz dediniz.
Evet. O da gerekiyordu. Size de iyi geldi.
E, tüm algı şuradan oldu olayda da. Sadece kısaca onun için bir şey söyleyeceğim. E, biliyorsunuz ki yüzlerce kişi çalışıyor bu kanalın içerisinde, bizim programımızın içerisinde. Sadece internette e, açıklama bölümüne yazılan tek kelimenin yanlış olmasından dolayı insanlar yanlış düşündüler.
Evet.
E, halbuki dediğiniz gibi izlediklerinde diskalifiye kelimesi hiç geçmediklerini gördük.
Evet, evet, evet. Huzur.
Evet, huzur.
Huzur. Şimdi bilmiyorum. Bakın yarın final. Artık uzatmayacağım. Her şey ortada. Dün hani ben üstü kapalı anlattım ama bu görüntü izlenilseydi belki Aycan burada bugün yoktu, finale bile değildi, kalamamıştı.
Tuğçe ile Aycan'ın kavga görüntüleri erkeklere verildiğinde e, erkekler verdiği karardan pişman olduklarını, biz bu görüntüleri izleseydik farklı davranırdık dediklerini gördük. Ee, en azından onlar dobra olabilmişler. Aycan ve Onur yakın arkadaşları olmalarına rağmen kendi fikirlerini söyleyebilmişler. Ama bizim kızlar olaya tanık olmalarına rağmen yine de Aycan'ın kalması yönünden oylarını kullandılar. Hangileri daha samimi bilemedim. Kendi evde yaşa- aynı evde yaşadığım kızlar mı yoksa diğer ev mi?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.